Ve merhaba arkadaşlar. Bir günü daha nihayet sonlandırdık. Yani şu kırmızı rakamları gördüğümüzde, yani Afrika'da iki tane kabile üyeleri birbirleriyle kavga etse bizim borsamız düşüyor mecazında bir şey. Şöyle baktığımızda ya yeter artık diyoruz ya. Yarın PPK faiz kararı var. Şimdi bu kararda faiz indirilmeyecek. Onu anladık. Üst bant aşağıya çekilecek. Bu düşüşün nedeni o mu? Trump'ın saçma sapan açıklamaları mı? Önce diyor ki biz de saldırabiliriz. Yok yok biz saldırmayız. Zaten Netanyahu halleder. Yok yok işte İran geldi bizim kapımıza da gelecek de gelmeseler de olur bu saatten sonra. Affetmem, bitti git. Bu açıklamalar mı? Yani şu an bizim borsamızın düşüş nedeni nedir arkadaşım? Biri de çıksın desin ki ya işte Merkez Bankası Başkanı görevden aldı. Vay efendim işte Maliye Bakanı görevden aldı. Ya şöyle oldu böyle oldu. Bilançolar zaten kötü gelmeye devam edecek öyle görünüyor. Çünkü faizler halen yüksek. Farz edelim ki yıl sonu faiz beklentimiz işte %25-30. Bu rakamlarda bile bizim bilançolarımız özellikle sanayi sektöründe düzelmeyecek ki. Bilançolar düzelmeyince de anlaşılan o ki bizim bu düşük seyrimiz devam edecek. Bizim de Borsa İstanbul'umuz ne yazık ki bir kurumun elinde oyuncak olmuş gidiyor. Aylardır böyle. Aylardır böyle. Yabancılar gittiğinden beri mi desem, işte halka arzlara gelen yatırımcının geri gittiğinden beri mi desem, yani şöyle bakıyoruz da faizler yükseldiğinden beri hep karşımızda bir rakip olarak duruyor zaten o faiz. Hep öyle olmaya da devam edecek gibi görünüyor. İllallah ettirdi. Artık şu faizlerin düşmesi lazım. Bugün akşam da hatırlatalım, arabanız varsa, mazotunuz boşsa gidin hemen mazot alın arkadaşlar. Bu akşam hem mazota hem benzinle büyük zam gelecekmiş. Bakalım nasıl olacak. Anladık o Hürmüz Boğazı mı kapatılmış? Anladık işte Trump'la anlaşamıyorlar işte İran, İsrail bir türlü ne oldu belli değil. Biri diyor ki o bana füze attı bugün gece gelecek. Öbürü diyor ki ya biz attık da ulaşmadı gitti başka yere düştü. Öbürü diyor ki bu gece kötü geleceğim herkes boşaltsın. Hanginiz doğru doğru söylüyorsunuz ya? Bizim piyasamız hangi açıklamanızı fiyatlıyor? Ya biri de çıksın bir açıklama yapsın ya. Yok. Yok ne yazık ki yok. Yani o kadar isteksiz, o kadar hacimsiz, o kadar belli belirsiz bir piyasayız ki şu an BIST 100 endeksimiz 9196'ya kadar sarkmış. %1.54 bugün düştük. Anladık. Yarın faiz inmeyecek. Bence bu onun fiyatlaması. Ama yani şöyle bakıyoruz da bu inmeyeceği zaten haftalar öncesinden belliydi. Yani bugünün bekledi herkes satmak için.
Ne patronlar satmaya başlamış, ne patronlar. Patronların sattıklarından, hisselerden de hayır gelmez. Onlara dikkat etmekte yarar var. Dikkat edelim. Şurada dedik ki ters flama var. Aşağıya sarkma durumumuz var. Bir türlü kendimizi yukarıya atamıyoruz. 9700 kanalının içine bir türlü tekrar giremiyoruz. Aşağıda 8000'ler, 8800'ler yine bize el sallıyor. Afrika'da iki tane kabile birbiriyle kavga etse biz düşüyoruz. Uçan kuşun kanadından esen yelden etkileniyoruz. Ne yazık ki bu kadar kırılgan bir borsaya sahibiz. Yani şöyle bakıyoruz. Grafikte söylenecek bir söz de yok. Ortalamalar artık birbirleriyle kesişme noktalarına hep gelmiş. Yani yaklaşık 1,5 yıldır, evet yaklaşık 1,5 yıldır biz ne diyelim tabiri caizse aynı kumun içinde debeleniyoruz. Yazık. Bu yatırımcıya yazık. Bugün kapanış itibariyle biz tüm endeksimize baktığımızda arkadaşlar 133 milyarlık bir hacim var. 570 milyonluk para çıkışı var. Alıcı tarafta Oyak Yatırım birinciymiş 922 milyonla. 761 milyonla Tera Yatırım ikinci. Tera Yatırım bugünlerde çok popüler. Sosyal medyada falan bayağı bir sesleri çıkıyor. Konuşan çok. 215 milyonla Marbaş Menkul Değerler üçüncüymüş. Satıcı tarafa bakalım. Satıcı tarafta da birinci tabii ki Bank of America. Az önce bahsettiğim bir kurumun elinde oyuncak olmuş dediğimiz hani bizim Borsa İstanbul'umuz var ya, işte o kurum Bank of America. Yani gerçekten de sabah satıyor. Öğleden sonra diyoruz ki ha kapanışa doğru bu alışa geçer. Sabah 2 milyar civarında bir satış tarafındaydı. Bakın birazcık almış. Komple almadı ama işte. Ne yazık ki. Yani o kadar çok yönlendiriyor ki bizim borsamızı, artık traderlar, günlük alsatçılar bile Bank of America'yı takip ediyorlar. Acaba aldı mı? Acaba sattı mı? Satışa mı geçti? Alışa mı geçti? İkinci satıcı tarafta Info Yatırım var 681 milyonla. Üçüncü 377 milyonla HSBC Yatırım var satıcı tarafta arkadaşlar. Ve gelelim her gün sizlerle paylaştığımız artık biraz olsun bazı hisselerden umutlarımızı kestiğimiz, bazı hisselerin halen umudumuzu yeşerttiği o son 46 halka arzımıza. Niye son 46 halka arz? O kesişim vardı ya, 2024 yılı başından itibaren halka arz olmuş şirketler. 2024 yılı başından itibaren ne yazık ki iflah olmamış şirketler, illallah ettiren şirketler var arasında. Tabii ki iyi gidenler de var. Bugün Vişne Madencilik tavan kapattı. Toplamda halka arz olduğu günden bugüne kadar, yani 2. ayın 11'i 2025'ten itibaren, yani yaklaşık 4 aydır Vişne Madencilik %1197 yaptı. 12'ye katladı ya. 12'ye katladı. Yani o gün halka arz olduğu günden birkaç gün sonra tavan bozdu ya. Varınızı yoğunuzu bu şirkete basmış olsaydınız şimdi hemen hemen 10 kat gitmiş bir 4 ayda 10 kat yapmış bir şirket var. Vişne Madencilik. Destek Finans Faktoring bugün %3.08 yukarıda kapatmış. Toplamda %575'e ulaşmış. Çok güzel. Akfis, Akfen İnşaat 1.71 yukarıda kapatmış bugün. Sümer Varlık Yönetimi %3 yukarıda kapatmış bugün. O da toplamda halka arz olduğu günden bugüne kadar %867 yapmış durumda. Gayet güzel. Bin Bin Ulaşım da %2.77 kapatmış bugün. O da halka arz olduğu günden bugüne kadar %178 yapmış durumda. Güzel. Özata %1.17 yukarıda kapatmış. Seymen Kardeşler %1.04 yukarıda kapatmış. Şurada Özyaşar var %3.49 yukarıda kapatmış. Onur Yüksek Teknoloji %5.87 yukarıda kapatmış. Güzel. Altınay Savunma. Ya bazı arkadaşlar yani yazıyorlar sohbet ortamında işte sosyal medyada. İşte savunma şirketleri gidiyor. Ne yapalım şimdi, savaş çıktı diye sevinelim mi? Altınay Savunma bugün tavan kapattı yine. %203 yaptı halka arz olduğu günden bugüne kadar. İşte Altınay Savunma, Aselsan, Forte gibi şirketler savaş ortamlarından ne yazık ki besleniyorlar. Yani bunu da güzel şirketler. Evet, güzel şirketler. O sektör güzel. Ama işte diğer bütün şirketler düşerken bu şirketlerin yükselmesi hani biraz da böyle bir sanki bir iticilik mi yaratıyor desem. Ne desem. Koton %1.78 yapmış bugün. Vay be. Halka arz olduğu günden bugüne kadar da %50 aşağıda. Helal olsun mu diyelim Koton'a, davulları çaldıralım mı? Maşallah sana gerçekten. Pasifik Donanım Yazılım'da bugün %1.12 yukarıda kapatmış. Halka arz olduğu günden bugüne kadar %152 yapmış. Pasifik Patek. Odin halka arz olduğu günden bugüne kadar %161 yapmış. Altınay %203 yapmış. Güzel. Efor Çay bugün -1'e yakın kapatmış ama halka arz olduğu günden bugüne kadar da %661'de. Vay be. DC Trading bugün -4 yapmış. Halka arz olduğu günden bugüne kadar %139. Şurada 1000'i söylemiştik. Sümer Varlığı söyledik. %867 yapmış. Güzel. Ve Buz Yatırım bugün nötre yakın kapatmış. -0,5 ama halka arz olduğu günden bugüne kadar da %123 yukarıda. Şöyle bir tablomuza baktığımızda giderek küçülüyor değil mi? Bakın şu bölgedekiler.
Çok iyi performans gösterenler, güzel yerlere gidenler. Vişne Madencilik 37 liradan 485 liraya geldi. Yani diğerlerini şu anda söylemeye bile gerek yok. Hissetmiyorum yani. Vişne Madenciliği söyledikten sonra. Vay be demekten başka bir şey gelmiyor aklımıza. Bir de anlaşılan o ki biz artık öyle böyle değil. Bu kriz ortamlarını gördükten sonra hani diyorduk ya, ne alırsan gittiği dönemler bitti. Bitti artık. Yatırım yapıyorsak, belli bir paramızı yatırıyorsak, uzun vade gideceksek de öyle bir seçici olacağız ki, öyle bir güzel şirketleri bulacağız ki, gerek piyasa değeri bakımından, gerek kasasındaki para bakımından, gerek sektörü bakımından. İşte madenciliğe bakın ya. Maşallah. Dediğimiz gibi bugün ne yazık ki BOFA'nın elindeydik. Motorine, benzine bu akşam zam geliyor. Trump'ın tutarsız konuşmaları her şeyi etkiliyor. Dünyadaki her şeyi etkiliyor ama bizi daha çok etkiliyor. Bütün dünya borsaları %1, %2 iken artı ya da eksi, biz görüyorsunuz halen düşüyoruz, halen düşüyoruz. Düşmelere doymadık. Yarın faiz kararı var. Bakalım ne olacak. Görüşürüz arkadaşlar.